Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu size yine muhteşem görüntülerini getirdim. Evet, e, görüyorsunuz Evrim Alasya'dan şu diziden muhteşem sahne geldi. E, biliyorsunuz artık bu cuma biz görecek. E, Kılmir yeniden bir araya geldi ve herkes bunu bekliyordu. Evet arkadaşlar, lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Rahimcan Kapkap'tan yeni partneri yakın oyun arkadaşının muhteşem görüntüleri, eğlenceli arabada çekilen ekip arkadaşlarıyla muhteşem görüntüleri de. Evet, lütfen videolarımı izleyin. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kızılcık Şerbeti'ne ait bütün haberleri duymak istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. İşte Zümrüt gözlü güzel kızımızdan muhteşem bir görüntü. Sıla Türkoğlu'ndan geldi. Doğukan Güngör'den Gurbetçi Sadık Ahmet filminin çekimlerinden olan bir sahnenin çekilirken kareleri. İşte görüyorsunuz Doğukan Güngör e, arabada e, muhteşem.